Merhabalar sevgili gençler. Bu derste trigonometrik denklemler iki ile devam ediyoruz. Öncelikle sinüs ve kosinüse göre lineer denklemleri anlatacağım sizlere. Ne diyor bana? A, B, C birer reel sayı ama sıfır olamaz diyor. Yani sıfırdan farklı olmak üzere diyor. A çarpı kosinüs x artı B çarpı sinüs x eşittir C biçimdeki denklemlere sinüs ve kosinüse göre lineer denklemler denir diyor. Şimdi bu tür denklemleri çözerken neler uygulayacağız sevgili gençler? Ben size bir genel format çıkarmak istiyorum. Tabii bunu anlamanızı istiyorum. Burada anlattığım şeyleri sizin sorulara uygulamanızı istiyorum gençler. Peki böyle baktığım zaman hem kosinüs x'in hem de sinüs x'in bir katsayısı var ve sıfırdan farklı bir reel sayı olduğunu görüyorum. Sevgili gençler, isterseniz kosinüsün katsayısına, isterseniz sinüsün katsayısına her iki tarafı bölebiliriz. Ben burada yaparken kosinüsün katsayısına bölmek istiyorum. Yani her tarafı a'ya böleceğim. Durumu anladınız değil mi? Her tarafı neye bölüyormuşum? A'ya bölüyormuşum. Burası ne olacak çocuğum? Kosinüs x. Bu taraf ne olacaktır? B bölü a sinüs x. Bu taraf ne olacaktır? C bölü a. Şimdi bunu söyledikten sonra burada bir x'in katsayısı oluştu. Gördünüz mü? İşte buna bir dönüşüm uygulayacağız gençler. Tanjant alfa dönüşümü, dönüşümü uygula. Şimdi neye tanjant alfa dedim? Onu bir daha ben bir kenara yazmak istiyorum. B bölü A ne oldu gençler? Tanjant alfa oldu. Çocuğum tanjant alfa nedir peki? Sinüs alfa bölü kosinüs alfadır. Bak şimdi devam ediyorum. Şu başı alıyorum sığsın diye. Bak buradan şöyle başa aldım. Kosinüs x'imi yazdım. Artı. Artık B bölü A yerine tanjant alfa yazılacağını biliyorum. Tanjant alfanın da ne olduğunu biliyorum. Sinüs alfa bölü kosinüs alfa olduğunu biliyorum. Yanında bir de kim var çocuğum? Sinüs x var. Eşittir C bölü A. Şimdi şurada bir payda eşit diyelim. Ne oluyor burası? Kosinüs x çarpı kosinüs alfa artı sinüs x. Şuradaki sinüs x'i bu tarafa aldım, fark etmez. Çarpı sinüs alfa bölü kosinüs alfa eşittir C bölü A. Yavrum şunu tanıdın mı? Bak şurayı sizin tanıdığınız biri bu. Kim bu? Kosinüsün fark formülü, görüyor musunuz? Yani şu kısım ne oluyor gençler? Kosinüs x eksi alfa olduğunu biliyorum. Peki x eksi alfa, bakın şurası. Şu yukarıyı yazdım. Şu kosinüs alfayı da C bölü A'nın yanına yazarsam C bölü A çarpı kosinüs alfa diye şunu buldum. Ama halen bitmedi. Çünkü benim alfa ile ilgili bir şeyim yok bakın. Şunu vermiş. Bunu ben bu dönüşümü yaptım. Ama alfa ile ilgili hiçbir şey yok sorunun içerisinde, görüyor musunuz? Bu dönüşümü biz kendimiz yaptık. O zaman bu kosinüs alfayı ne yapmam lazım benim? Bulmam gerekiyor. Mutlaka bulmam gerekiyor. Acaba nasıl bulabilirim? Bir dik üçgen çizebilirim. Değil mi gençler? Hemen çiziyorum. doksan derece şuraya alfa diyorum. Tanjant alfa diyor bana çocuğum. Tanjant neydi? Ta karşı bölü komşuydu. Peki o zaman burası ne olur? A kare artı B kare olur. Şimdi buna göre bu mantıkla bakarsam Kosinüs alfamız bizim ne olur sevgili gençler? A bölü kök içerisinde A kare artı B kare olur. Şimdi bunu alacağım. Ne yapacağım? Burada yerine yazacağım. Dolayısıyla bak ise diyorum. Kosinüs x eksi alfa eşittir C bölü A. Kosinüs alfa yerine bunu yazacağım çocuğum. A bölü kök içerisinde A kare artı B kare. A'lar gidiyor. Peki o zaman kosinüs x eksi alfayı ne buldum canlarım? C bölü kök içerisinde A kare artı B kare diye bulmuş oldum. Çocuğum hepsinde uygulayacağımız yöntem bu. Hemen sorumuza bakalım sevgili arkadaşlar. Şimdi bana ne diyor? üç çarpı kosinüs x eksi kök üç çarpı sin x eşittir kök üç denkleminin sıfır iki pi aralığındaki çözüm kümesini bulunuz diye bir şey söylemiş. Şimdi gençler ben size biraz önce dedim. İsterseniz sinüsün katsayısını, isterseniz kosinüsün katsayısını bölebilirsiniz dedim. Burada biz kosinüsün katsayısını yine bölelim. Kosinüsün katsayısı ne? üç. Her tarafı neye bölüyorum ben bu soruda? üçe bölüyorum. Yani kosinüs x eşittir eksi kök üç bölü üç çarpı sinüs x eşittir kök üç bölü üç. Yavrucuğum şunu tanıyorsun sen bak, bu senin tanıdığın biri. Bu kime eşit? Tanjant otuza eşit. Tanjant otuz neymiş? Tanjant otuz eşittir diyorum. Kök üç bölü üç dönüşümü yapıyorum. Yaptığım dönüşüm bu. Yani ben artık şunun yerine ne yazabilirim? Sinüs otuz bölü kosinüs otuz diye yazabilirim. Yani ifadem şu hale döndü. Tekrardan morla yazayım. Kosinüs x eşittir eksi sinüs otuz bölü kosinüs otuz çarpı sinüs x eşittir kök üç bölü iki durumuna dönüştü. Şimdi sevgili arkadaşlar bunu söyledikten sonra ben şöyle bir işlemi yaparsam bak kosinüs x ile kosinüs otuzu çarpıyorum. Eksi sinüs otuz ile sinüs x var. Kök üç bölü ikiyi yazdım. Şu kosinüs otuz paydaya geliyor ya, paydayı şuraya yazıyorum. Kosinüs otuzu bu tarafa atıyorum. Buna hakkım var. Yavrucuğum artık bunu ben tanıyorum. Bu kimin açılımı? Ee, kosinüsün x artı, x artı otuzun açılımı. Çünkü aradaki işaret ne? Eksi. Eksi olduğu zaman kosinüs gıcık da hatırlarsanız ne oluyordu toplam farkta? Kosinüs x artı otuz olduğunu anladım bunun. Bu neye eşit gençler? Bakın devam edelim. Kök üç bölü iki. E, kök üç bölü üç burası pardon. Şurada yazarken aşağıya yanlış yazmışım. Kök üç bölü üç evet. Şimdi kosinüs otuzun değerine bakalım. Kosinüs otuzumuz nedir sevgili arkadaşlar? Kök üç bölü ikidir. Peki. Şimdi şöyle bakalım. Kök üç ile kök üçün çarpımı ne? üç. Burası üç. Şu üçler sadeleşiyor. Bakın ifadem şöyle oldu benim. Kosinüs x artı otuz eşittir bir bölü iki haline dönüştü. Peki buradaki bir bölü ikinin biz ne olduğunu biliyoruz kosinüslerden düşünürsek. Kosinüs altmış olduğunu biliyorum. Yavrum şimdi madem böyle bunu ben iki şekilde söyleyebilirim, yorumlayabilirim değil mi? Bir artılısına bir de eksilisine eşit diyordum. Ne yapayım? Şöyle bir çıkayım şuraya kadar.
Birinci olarak bak buradan çıkıyorum. Birinci olarak ne diyebilirim? X artı otuz eşittir altmış artı iki k pi diyebilirim. Buradan x'in değeri ne olur? otuz artı iki k pi olur. sıfır pi aralığındaki değeri ne oldu gençler? otuz oldu bak, sıfır iki pi aralığındaki değeri otuz oldu. Ben bunu üç yüz altmış eklersem ne olur? Daha fazla olur. Yani esas ölçü bu aralık, aralığın üstüne çıkar. O yüzden sadece bu şekilde otuz diye yazdım. Bakacağım tabii ki burada pi'li dediği için ben bir de buraya pi bölü altı da diyeyim. Her ikisi de şöyle kenarda dursun. Bir de ne yapabilirim gençler? X artı otuzu eksi altmışa eşit diyebilirim. Gençler bu ne olur? doksan eksi doksan artı iki k pi olur. Eksi doksan olarak tabii ki ben bunu bırakamam. Çünkü sıfır iki pi aralığında. O zaman x'imin benim değeri ne olur? üç yüz altmış eklersem iki yüz yetmiş olur. Veya ne olabilir? üç pi bölü iki olabilir. Yani bakacaksınız eğer pi'li ise bunun cevabı ne olacaktır? Pi bölü altı ile üç pi bölü iki diye bulunacaktır. Hemen yeni sorumuza geçelim gençler. Bakın şimdi bu sefer beş sinüs x on iki cos x eşittir on üç diye vermiş. Yavrum dedim ki ben size isterseniz kosinüsün katsayısına bölün, isterseniz sinüsün. Bu sefer de sinüsün katsayısına bölmek istiyorum. Bölelim beraberce. Sinüsün katsayısına bölersem bak burası sinüs x olur. Yani beşe bölüyorum. Burası ne oldu? on iki bölü beş oldu. Çarpı kosinüs x oldu. Eşittir on üç bölü beş. Şimdi ben artık biliyorum şu şuradaki ifade, hani kosinüsün şu an kosinüsün yanındaki ifadeye ne diyeceğim ben? Tanjant alfa diyeceğim. Tanjant alfa ne diyorum çocuğum? on iki bölü beş diyorum. Tanjant alfayı eğer böyle dediysem, bak şimdi sorum şu hale geldi. Sinüs x artı tanjant alfa yerine ben ne diyebilirim? Sinüs alfa bölü kosinüs alfa diyebilirim. Çarpı kosinüs x eşittir on üç bölü beş diye yazdım. Yavrucuğum payda eşit diyeyim. Ee, kosinüs alfa çarpı sinüs x, evet, artı sinüs alfa çarpı kosinüs x. Aşağıda kim var? Kosinüs alfa var. Eşittir on üç bölü beş. Yavrum şurayı tanıdın mı? Bak burada kimin açılımı var? Sinüsün toplamının var. Sinüsün biliyorsunuz yalnızlık sorunu vardı. Yalnız başına kalamıyordu. Her zaman kosinüse yapışıyordu. Bak yapışmış gene. Peki o zaman ben buraya bakıyorum. Bu nedir? Sinüs x artı alfanın açılımıdır. Şu kosinüs alfayı bu tarafa atayım. on üç bölü beş çarpı kosinüs alfa. Biraz önce biz neyi bulduk? Tanjant alfayı bulduk. O zaman hemen bir dik üçgen çizerim ben. Şuraya alfa dersem bak ta karşısı on iki. Burası beş. Yaşasın on üç. Peki bunu da söyledikten sonra kosinüs alfam benim ne olur çocuğum? beş bölü on üç diye bulunur. Şimdi beş bölü on üç yazarsam bak bunun yerine ne yazacakmışım? beş bölü on üç. on üç bölü beş vardı. Burası beş bölü on üçmüş. O zaman bir oldu. Peki sinüs x artı alfam benim neye eşitmiş? bire eşitmiş. Hangi açının sinüsü birdir çocuğum? Hangi açının şu aralıkta e, E, sinüsü birdir? Pi bölü ikinin. Yani bu bana ne demek istiyor sevgili arkadaşlar? X artı alfa demek istiyor. Pi bölü ikidir demek istiyor. O zaman ben x için canlarım ne diyebilirim? X için pi bölü iki eksi alfadır diyebilirim. O zaman sinüs x'i nasıl bulacağım? Sinüs pi bölü iki eksi alfa diye bulacağım. Çocuğum bu ne? Bakın tümleri değil mi? İsim değiştiren eksene göre yapılıyor. Yani bu neye eşit oldu? Bakın sinüs x'im benim. Kosinüs alfaya eşit oldu. Kosinüs alfa ile biraz önce yine bulmuştum. Neydi? beş bölü on üç. Evet, şimdi de sinüse ve sinüs ve kosinüse göre homojen denklemlerden bahsedeceğiz. Şimdi sevgili gençler, diğerinde şuradaki c'miz sıfırdan farklıydı, hatırlıyorsunuz. Buradaki tek fark buranın sıfır olması. Burası sıfır olursa ben ne yapacağım? Şimdi şöyle bakıyorum. A çarpı cos x, B çarpı sin x eşittir sıfır. Biçimdeki denklemleri acaba nasıl çözebilirim? Her tarafı bu sefer kosinüs x'e bölüyorum. Her tarafı cos x'e bölüyorum. Bölersem çocuğum burası a olur. Artı b çarpı sin x bölü cos x olur. Eşittir sıfır olur. Bak burayı tanıdın mı? Burası bizim bir tanıdığımız. Kim burası çocuğum? Tanjant x. Bak düzenleyelim biraz daha. B çarpı tanjant x eşittir eksi a olur. O zaman tanjant x'in ne olur? Eksi a bölü b olur. Bu denklemi çözeceğim. Tanjant, e, tanjant fonksiyonu denklemlerinde anlatmıştık nasıl çözeceğimizi. Bu denklemi çözerek basit denklemlere dönüştürerek işlemimizi yapacağız gençler. Evet, ne kadar da basit bir soru, görüyor musunuz çocuğum? Ne diyor bana? Kök üç çarpı sinüs x eksi cos x eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesini sormuş. Nasıl yapabilirim gençler? Kosinüs x'i her tarafı bölsem, bak böleyim. Kök üç çarpı sin x bölü cos x. Yavrum burayı da cos x'e bölsem burası ne olur? bir olur. Eşittir ne oldu? sıfır oldu. Bunu bu tarafa atayım. Şunu hatta tanjant diyeyim. Kök üç çarpı tanjant x eşittir bir oldu. Şu biri bu tarafa attım. Hakkım var. Buna ben bir dersem çocuğum, bunu da bu tarafa atarsam. Tanjant x ne oldu? bir bölü kök üç oldu. Hangi açının tanjantı bir bölü kök üçtü gençler? Tanjant otuzunkiydi, öyle değil mi gençler? O zaman x eşittir otuz artı k pi diye bulunacaktır. Tabii şıklara bakarsınız. Eğer pi'li ise, burası gerçi burayı da üç yüz altmışı yazsaydım daha güzel olurdu. Pi'yi hemen çevireyim. Pi bölü altı artı k pi diye belirtmiş oldum.
Hemen bir basit sorumuz daha var. Bana böyle bir şey söylemiş. Burası ne demiş? Sin x eksi beş cos x denkleminin sıfır iki pi aralığında kaç farklı kökü vardır diye sormuş. Şimdi gençler yine aynı mantık, hiçbir fark yok. Mesela sin x eşittir desem ben beş cos x desem. Sonra her tarafı cos x'e bölsem. Bak her tarafı neye bölüyorum? Cos x'e. Sin x bölü cos x eşittir beş oldu. Yavrum bu kim? Tanjant x eşittir beş. Şimdi tanjantı beş olan, şimdi nasıldı bak, kaba taslak bir düşünecek olsam, şöyle bir çizmiş olsam. Şurası benim tanjant eksenim. X eşittir bir doğrusu tanjant eksenim. Mesela tanjant x beş diyor bak. Hatta rengini ben şurada turuncuyla yapayım. Şöyle bir şey. Şurayı beş olarak kabul et. Tanjant x eşittir beş. Yavrum bak bir burada bir tane değer oluyor. Görüyor musunuz? Mesela x değeri gibi. Bir de şurası var. Görüyor musunuz? Yani iki tane açının değeri beş olabilir. Yani sıfır iki pi aralığında tanjant x'in beş olduğu iki değer vardır. Birinci ve üçüncü bölgede. Görüyor musunuz? Birinci bölgede bir de üçüncü bölgede var. O zaman kaç tane farklı kökü vardır? İki tane farklı kökü vardır. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum sevgili gençler. Trigonometri konusunu burada bitirmiş oluyoruz.